Üç seçimde olduğu gibi yine saygıdeğer Fethiyelerin daha güçlü bir şekilde bizleri destekleyeceklerinden hiçbir şüphemiz yok. Bu saatten itibaren bu iş partisel mücadelenin dışında haksızlığa, hukuksuzluğa uğramış insanların sahiplenilmesine ve onurlu mücadelesine dönüşmüştür. Biliyorum ki Fethiye'de yaşayan sağduyulu insanlar haktan, hukuktan ve doğrudan yana tavırlarını ortaya koyacaklardır. Çıkmış olduğumuz yolda önce Allahü Teala'ya, sonra 15 yıldır yaptıklarımıza, en önemlisi de Gökçeovacığından Kirmesine, Bozyeri'nden Şenger'ine, İnlicesi'nden Kayası'na, Göceği'nden Karaçulha'sına, Ölüdeniz'inden Üzümlüsü'ne, Yakacağından Eldireğine, Çamköy'ünden Çiftliği'ne, Yanıklarından Nife kadar velhasıl bütün Fethiye'lere güveniyoruz. Allah utandırmasın.
İle cesur bu yürek, millet için, millet için kükreyecek.